Sevgili meslektaşlarımız, bugün e, doktor arkadaşımızın beşinci ölüm yıl dönümünde Fikret Hacı Osman e, o, e, Osman'ın beş yıl önce İstanbul'da kendi hastanesinde katledilmesiyle nedeniyle toplanmış bulunuyoruz. Sağlıkta şiddet hız kesmeden devam ediyor. Sözlü, fiili, e, işte ölüme varan şiddet uygulanıyor. Bu nedenle bu sistem kendisi şiddet üretiyor. Beş dakikada bir muayene, yoğun poliklinikler, az hekim sayısı, az hemşire, personel sayısı. Dolayısıyla biraz sonra başkanımızın da yapacağı açıklamada bunlar belirtilecek. Bugün tüm Türkiye'de bu saatte e, hekimler ve sağlık çalışanlarının uğradığı şiddetle ilgili protestolar yapılıyor. Ben sözü Adıyaman Tabip Odası Başkanı Doktor İsmail Tosun'a veriyorum basın açıklaması için.
Saygıdeğer basın emekçileri, değerli meslektaşlarım ve sevgili halkımız. Şiddet olmasaydı Doktor Fikret yaşayacaktı. Beş sene önce iki Ekim iki bin on sekizde Doktor Fikret Hacı Osman'ı görev yaptığı hastanede silahlı saldırı sonucunda yitirmiştik. Kendisi ve sağlıkta şiddet nedeniyle kaybettiğimiz tüm hekim sağlık emekçilerini saygıyla, minnetle anıyoruz. Sağlıkta şiddet son bulana kadar mücadele edeceğimize yineden söz veriyoruz. Türk Tabipler Birliği ve Tabip Odaları olarak iki bin üçten beri ülkemizde sağlıkta dönüşüm programı ile had safhaya ulaşan piyasacı, halk sağlığını ve hekimleri, sağlık emekçilerini yok sayan, değersizleştiren sağlık politikalarının şiddeti daha çok arttıracağını söyledik. Ve sağlıkta şiddet nedeniyle bin dokuz yüz seksen sekizde kaybettiğimiz Doktor Edip Ruhi Can Kürklü dışındaki tüm meslektaşlarımızı ne yazık ki yaratılan tüketici sağlık politikalarının hızlı, hızla bizleri de tükettiği son yirmi sene içerisinde kaybettik. Doktor Fikret hocamın ölümünün ardından sağlıkta şiddete karşı etkili önlemler için yüzlerce defa çağrıda bulunduk. Ancak çağrılarımıza kulak verilmemesi sonucunda her gün ama her gün Türkiye'nin farklı şehirlerinden akıl almaz şiddet olayları duymaya devam ettik. Yürüttüğümüz mücadele sonucunda adım atmak zorunda kalan Sağlık Bakanlığı'na önerilerimizin yalnızca bir kısmını alarak çıkartılan yasanın yetersiz olduğunu, sorunun yalnız yasayla da çözülemeyeceğini, toplumsal varoluşumuzun aşındıran, şiddeti körükleyen, düşmanlandırıcı politikalarda sağlık sistemi başta olmak üzere her boyutu kapsayan bütünlüklü bir değişim gerektiğini ilettik. Geldiğimiz noktada ne gerçekten caydırıcı önlemler alındı, ne de çalışma alanımızda ve koşullarımızda sağlıkta şiddete karşı düzenlemeler yapıldı. Geçtiğimiz yıl Doktor Ekrem Karakaya'nın ölümünden birkaç ay önce önerdiğimiz sağlık kurumlarına silahla girilmemesini de içeren yasal düzenlemeler de görmezden gelindi. Sonuçlarını maalesef acı bir şekilde yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Bir kez daha vurgulamak isteriz ki üç beş dakikaya sığdırılmaya çalışan muayenelerle verilemeyen sağlık hizmeti, yok sayılan sağlık hakkı, iyileşemeyen hastalar, bulunamayan ilaçlar, yapılamayan ameliyatlar, mesleki özelliğe yönelik müdahaleler, hekimlerin, sağlık emekçilerinin tükenmişliği ve son zamanlarda iyice derinleşen ekonomik zorluklar toplumun sağlığını iyice bozdu. Toplumda artarak süregelen şiddet iklimi, sağlığımızı bozan, bizi yok sayan, tüketen, değersizleştiren sağlık politikaları hem bizi hem de halkı geçinememeye sürükleyen ekonomik burhanlarla birleşince sağlığın fiziksel, zihinsel, toplumsal bütün bileşenleri de zarar görerek sağlık alanlarında şiddete zemin hazırlamakta, zemin hazırlamaktadır. Aynı zamanda ülkeyi yönetenlere kadar uzanan nefret ve şiddet dili de sağlıkta şiddeti körüklemektedir. Sağlık Bakanlığı'na yeniden sormak istiyoruz. Artık canımıza da kasteden bu sorunlarımıza karşı halen sadece tweet atmakla mı yetineceksiniz? Hekimlerin, sağlık emekçilerinin yaşadıkları sorunlar için tek yapabileceğiniz tweet atmak mı? Her ay sayısı katlanarak artan yüzlerce hekim bu kötü koşullar ve gelecek kaygısıyla ülkesini terk ediyor. Neredeyse hepimiz çalışma yükümlülüğümüzün yanında bu sağlık sisteminde ruhsal alanda zorluklarla da karşılaşıyoruz. Daha geçen hafta üç meslektaşımız intihar ederek yaşamını yitirdi. Yüzlerce sağlık emekçisi her gün şiddet görüyor. Tüm hekimler, sağlık emekçileri geçim derdiyle boğuşuyor. Günde en az yüz sözel ve fiziksel şiddetle karşılaşıyoruz. Hekimlerin yüzde seksen dördünün en az bir kez şiddete maruz kaldığı çalışma koşullarındayız. Önceki gün Ankara Eğitim Araştırma Hastanesi acil servisine silahla giren bir kişinin ateş etmesi sonucu bir sağlık çalışanı kıl payı ölümden dönmüştür. Silahla hastaneye bu kadar rahat girip ateş edilmesi Sağlık Bakanı ve diğer yetkililerin önlem alma konusunda harekete geçmeleri için yeterli değil mi? Sayın Bakan, siz gele, siz halen susacak mısınız? Sosyal medyadan mesaj göndermekten daha fazlasını yapmayacak mısınız?
Türk Tabipler Birliği ve Tabip Odaları olarak sağlıkta artan şiddetin de toplumda körüklenen şiddet dilinin de karşısındayız. Ve sağlıkta şiddette etkin mücadele çalışmamızı yeniliyoruz. Birimiz, birileri bizim sesimizi duymadığı için duyulmasını engellemek için elinden geleni yapıyor. Ama dün olduğu gibi yarın da daha güçlü bir şekilde emek bizim, söz bizim demeye devam edeceğiz. Asla yaşamımıza kasteden bu çalışma koşullarına boyun eğmeyeceğiz. Emeğimizin sömürülmesine, geleceğimizin karartılmasına izin vermeyeceğiz. Şimdi bir kişi daha eksilmeye sabrımız